O yüzden bekliyordum biraz. Ee, şeyi bahsediyorum. Asistan sayısını iki falan yapabiliyormuşuz. Ama kulüp kabul ederse oluyormuş bu. Nasıl oluyor bilmiyorum onu. Bu bahsettiğimiz sezon sonu özeti mevzusu. Artık böyle tek sayfada geliyor. İşte aldığımız kupalar gözüküyor. Süper Lig kupa. Bu arada kupa yaması kurarsanız, e, kupa yaması diyorum. Kupa görseli yaması kurarsanız burası oldukça gerçekçi kupalarla daha şık gözükür. Şampiyonlar Ligi falan cartçurt. Geçiyoruz. Yaptığımız transferler gözüküyor. İşte performansını gözüküyor. İşte Alparslan Öztürk on altı maç sekizden sonradan girmiş. dört asist yedi on oynamış. Dorukan yedi sıfır beş yirmi dört maç oynamış. iki gol altı asist, oldukça güzel performans aslında. E, Campuzano da yirmi sekiz maç oynamış. üç asist yedi sıfır ortalama ile. E, gidenleri gözü görüyoruz burada işte. Oytun'u, Perotti serbest kaldı. Dirar'ı, e, Gustavo'yu görüyoruz. Bu da kiralık gidenler. E, Pelkas'ta altı maç on üç maç sonradan girmiş. iki gol iki asist performans sergilemiş burada. Genel olarak bu özeti veriyor. Güzel olmuş. Burada yönetimin değerlendirmesini falan da görüyoruz derken Crash Dump. Olmazsa olmaz. Yani. üç tane mi aldın? Neyse ki yeni save aldık. Tekrar aynı yere geleceğim. İkinci Crash Dump bugünkü. Ee, üç asistan iyiymiş ya. üçte biraz fazla ama. Yani tam yani bir şey anlatırken crash dump vermesi de yani manidar mısın nesin mübarek ya. Ay inanılmaz yani. Ha, bu arada Twitter'da gezerken şeye dikkat edin. Ee, Cyberpunk spoilerlarına. Tibef hoş geldin. Aleykümselam. Ee, Kuntix hoş geldin. Ünlem forum. Uğur yazdı. Forumda bulabilirsin logo yüz. Ee, giriyorum. Güzel. Benden bütçe vermediler ta o mevzu, bütçe mevzusu olmadı bende. Sendeki gibi. Arda su yok. Ee, özeti yapalım. Cyberpunk başarımları sızmış şeyiyle birlikte. Açıklamalarıyla birlikte yani takılmamaya çalışın. Ee, devam ediyorum. Yeni transferlere geçtik. Sezonun sonuçları, sezonun genel bir özeti, işte puan durumu, lig kupa sonuçları, fikstür. Yönetimin güveni, Samatta gol işte e, kırk bin seyirci, yüzde seksen dört ortalama falan varmış. Harika bir sezon yaşadı. Ligden düşenler görüyoruz. Hatay, Antep, Karagümrük, Erzurum falan diye. E, genel bir özeti çekiyor burada. Malatya seksen iki puan. Love. Sınanıyoruz ya.
Bir anlattırmadı. YouTube'a atacaktım videoyu ya. Kesip. Sezon sonu özet şeyi diye. Ayıp ayıp. Yani müziği falan da o yüzden kapatmıştım. <clears throat> Hızlıca gene geçmeye çalışacağım artık. Umarım olur. Bir özet yaptırmadım ki. Ee, geçtik. En farklı galibiyet, unutulmaz maç, e, sezonun golü. beş bir Karagümrük, beş bir Antep. E, Galatasaray X French'imiz Ferdi'nin iki golü. E, sponsorluk geliri, satışı, forma satışı, özetler, e, yeni sponsorluk anlaşması falan olmamış. E, genel ilk on bir performansıyla birlikte Ferdi Valencia'nın oldukça düşük. Yani bayağı sürpriz bir şampiyonluk. E, bu da önemli başarılardaki performansları göstermiş. Taraftar sezon oyuncusu olarak Serhan seçmiş. Sezonun genci Ferdi. Transfer Alper. E, Samat da en golcüsü. Sezonun golü Ferdi'den. En çok asist Valencia dokuz yapmış. Bir oyuncunun bir sezonda attığı gol, bir maçta attığı gol, en fazla asist. E, Altay yirmi dört maç gol yememiş. Genel istatistiklerin buraya toplanışı bu şekilde olmuş. Sonra aynı şekilde genel mesaj olarak da geliyor.